Bu videoda Snackbar oluşturma işlemini göstereceğiz. Snackbar'a geleceğiz ama onun öncesinde print metoduna değinmek istiyorum. Şimdi uygulamamızda bir tane butonumuz olsun. Bu buton tıklandığı zaman print metodunu çalıştıralım. Bu print metodunu ne için kullanıyoruz? Uygulamamızda gerekli adımları oluşturduktan sonra bir hata aldık diyelim. Hatayı nerede yapıyoruz? Onu bulmak için verileri bu print içerisine aktarıyoruz ve hangi adımda bir kesilme oluyorsa onu rahat bir şekilde yakalayabiliyoruz. Şimdi print metodunda buton tıklandı yazıyor. Tıkladım butona. Gördüğünüz gibi debug konsol içerisinde buton tıklandı mesajı yer aldı. Yani print metodu debug konsola yazı yazdırmamızı sağlıyor. Şimdi snackbar'a geçebiliriz. Burada bir butona tıkladım ya da başka bir özellik oluşturduk. Bir işlem yaptık. Bunun için kullanıcıya pop-up şeklinde açılan bir uyarı mesajı vermek isteyebiliriz. İşte snackbar bu uyarı mesajını vermemizi sağlıyor. Scaffold içerisinde kullandığımızda şu Floating Action Button'ın hemen altında bir uyarı mesajı oluşuyor. Şimdi scaffold içerisinde kullanacağımız için bizim öncelikle scaffold'a bir key ataması yapmamız gerekiyor. Bu key ile birlikte snackbar'ımızı çalıştırabiliyoruz. Key oluşturmak için state içerisine geliyorum. Final kullanıyorum. Final anahtar sözcüğü bir sabit oluşturmasını sağlıyor Dart programlama dilinde. Global key diye bir key oluşturma işlemini gerçekleştiriyorum. Küçüktür büyüktür içerisine de bu key'in ne olacağını belirtiyorum. Scaffold state'i tutacağını belirttim. Hemen primary olarak oluşturalım. Scaffold key diyorum. Eşittir diyorum. Bunu new'leyeceğim. Oluşturacağım yani. New yine global key diyoruz. Şöyle scaffold state olduğunu belirtiyoruz. Ve parantezi açtık, kapattık. New'leme işlemini de gerçekleştirdikten sonra in, e, instance özelliğiyle scaffold key'imiz oluştu. Bunu da scaffold'ın içerisindeki key özelliğine atayabiliriz.
Böylelikle artık scaffold'ımızın key oldu ve bu scaffold'a erişebileceğiz. O zaman bir fonksiyon oluşturalım. Bu fonksiyon snack bar'ı oluştursun. Void diyorum. Alt tire, bunu da private yapacağım. Göster snack bar diye fonksiyon oluşturalım. Hatta şu B'yi de büyük yapalım. Fonksiyonun içerisine string tipinde bir mesaj yer alsın. Snack bar'ın içerisinde göstereceğimiz mesajımız buradan gelecek. Snack bar'ı oluşturmak için de yapacağımız işlem scaffold key nokta current state. Şu anki state'e eriş. Bunun içerisindeki show snack bar metodunu çalıştır. Show snack bar metoduyla snack bar'ımız görüntülenecektir. İçerisine tabi snack bar tipinde bir widget istiyor. Onu da şöyle snack bar widget'ıyla sağlayacağız. Snack bar widget'ını oluşturuyorum. Snack bar'ın içerisinde de olmazsa olmazımız content'imiz olmalı. Content içeriği gösterecek. Yani ben burada text widget'ını kullanarak mesajı yazdırmam lazım. Evet, göster snack bar fonksiyonumuz hazır. Bunu tetikletmemiz gerekiyor. Onu da buradaki raise button'la sağlayabiliriz. Buradaki print işlemini yorum satırına alıyorum ve alt tire göster snack bar'ı çağırıyorum. Mesajımızı da buton tıklandı olarak ayarlayalım. Evet, artık snack bar'ımız oluşmaya hazır. Snack bar oluştura tıkladığımda gördüğünüz gibi burada bir snack bar'ımız oluştu ve buton tıklandı yazıyor. Bir daha tıklayalım. Evet, buton tıklandı, snack bar'ımız oluştu. Direkt floating action button'ın hemen altında. Onu da animasyonlu bir şekilde yukarıya kaydırıyor. Peki bu snack bar'ın sadece content özelliği mi var? Diğer özellikleri neler? Onu da inceleyelim. Şöyle C T R L space ile açtım ve özelliklerini inceliyorum. Burada background color özelliği mevcut. Background color'ını şöyle colors nokta red dersek kırmızı bir snack barımız oluşacaktır. Buton tıklandı. Direkt otomatik beyaza geçti. Colors nokta transparent özelliğini kullanmak istiyorum. Transparent özelliği de transparan bir renk oluşturmasını sağlayacak. Yani snack barımız transparan bir renk oluşacak. Gördüğünüz gibi hafif bir koyuluk da olması arka planının kahverengi olmasından kaynaklı transparan bir renk oluşturmuş olduk. Bunu da kullandık.
Bir diğer kullanacağımız özellik duration özelliği. Duration ile kaç saniye duracağını belirtebiliriz. Tabii bunu kullanmak için de duration widget'ından yararlanmamız lazım. Duration widget içerisinde day, hours, microsecond, minutes, seconds, milliseconds gibi özelliklerimiz var. Milliseconds diyorum ve bunu on bin olarak ayarlıyorum. on bin yaptığımız zaman on saniye duracak. Yani bunu milliseconds on bin yapma ile şöyle seconds'ı on yapmak aynı şey. Geldim. Buton tıklandı geldi. on saniye snack barımız duracak ve ondan sonra kaybolacak. Evet, bunu on saniye ayarladık. Bu uzun gelebilir. Kullanıcının bir de bu snack barı kapatma işlemini sağlatalım. Onu da action özelliğiyle sağlatıyoruz. Action için snack bar action'ı kullanmamız gerekiyor. Evet, snack bar action tanımlıyorum. Snack bar action metodunu tanımlıyorum. Burada label'ımız ve onPressed özelliğimiz mevcut. Burada da görüyoruz. Onları kullanmamız zorunluymuş. O yüzden onPressed'e geldim. Print diyorum. Snack bar kapatıldı. Debug konsola bunu yazdırdım. Ardından da label'a da şöyle text widget'ını kullanarak kapat yazdırmam lazım. Ama burada text widget'ı kullanamayacağız. Çünkü bu snackbar action içerisindeki label string bir ifade alıyor. Widget almıyor. O yüzden text widget'ını kullanamayacağız. Direkt string ifade vermemiz gerekiyor. Evet, snackbar oluştur dedik. Buton tıklandı geldi. Sağ tarafta da kapat action'ımız oluştu. Tıkladığım zaman kapanacak ve debug konsolda da snackbar kapatıldı mesajını göreceğiz. Snackbar oluşturma işlemleri de böyleydi.